Taşınsa biri olur ki.
İnşallah.
Hadi gül kız hadi.
Vallahi bu söyle, bana güvenmiyor.
Arkasından var kız. O gitsin de arkadan var.
Ha vallahi söyleyemem. Ali sus, beni konuşturma.
Kızcılar kavak kızcılar,
Azıcık canlı söyle.
Çocuk iyi söylüyordur.
kavak değil oduncular. İşte geldi kınacılar, kız anam kınan kutlu olsun.
Abi söylüyor.
İşte geldi kınacılar, kız anam kınan
Ahmet gel şunu.
Ya baba ya.
kutlu olsun. Orta direk, orta direk, gümbür gümbür oynar yürek. Bu kıza bir kardeş gerek, kardeşsiz kız gelin mi olur? Bu kıza bir kardeş gerek, kardeşsiz kız gelin mi olur? Atladım geçtim eşiği, sofrada kaldı kaşığı. Büyük evin yakışığı, sen de mi gidin ağlarım? Büyük evin yakışığı, sen de mi gidin ağlarım?
Kızlar bilmiyor.
Ufacık mercimek bitmiş, şehir yollarını tutmuş. Annem beni tez unutmuş, kız anam kınan kutlu olsun. Annem beni tez unutmuş, kız anam kınan kutlu olsun. İlinizden ilinizden su yeşil ördek. Yok, şaşırdım.